Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Tower of Hell oynuyoruz arkadaşlar. Tower of Hell saniyeli parkur. Üstte saniye var görüyorsunuz. altı dakika. altı dakikada en üstte çıkmaya çalışıyoruz. Hemen direkt hiç uzatmadan başlayalım. Hmm. Tower of Hell'de çok iyi değilim ve yanlışlıkla Shift Lock açtım. Shift Lock muydu adı hatırlamıyorum da. Şu yanda hani şöyle mavi olan yer var ya, orası Shift Lock da kullanmıyorum ben. Ee, parkur konusunda çok da iyi değilim arkadaşlar. Yani çok da pro değilim. Bugün e, çok e, çoğu parkuru bitiremem de ben buradan nasıl geçeceğim ya? Bakın arkadaşlar, bu öldüm arkadaşlar. Bir de bu oyunda spawn point yok arkadaşlar. Yani öldünüz mü en alttan başlıyorsunuz. Bakın mesela birisi en üstte çıkmaya az kalmış. Yani al, seviyem var. Ben seviye altıyım. Hmm, güzel. Burasını hızlıca geçiyorum da işte şu morluyu anlamadım da ben zıplıyorum. Bir de şimdi shift lock'la açmaya gideceğim de benim karakterim ne oldu? Heh. Shift lock'la gideceğim arkadaşlar bu sefer. Aha düştüm. Aha. İki kat hız açtı. En üste gidince arkadaşlar iki kat hız açabiliyorsunuz. Hmm. Evet arkadaşlar, şu anda şurası çok da zor değil. Hemen şuraya gideyim. Hop. Şimdi burada kafamız vurulacak ama hadi neyse. Ben orada dursaydım bir ihtimal geçebilirdim. Ama arkadaşlar bundan sonraki videoda, ay yani video diyorum. Heh, bir de diyenler olur. Niye e, video çekmiyorsun diye. Hmm, tatilde başka şeyler yaptım. E, o, bir de okullar var arkadaşlar. O yüzden video atamıyordum. Canlı dersler falan derken video unuttum. Video çekmeyi unuttum. Artık sık video atmaya çalışacağım. Çok da söz veremiyorum.
Heh. Geçersem geçtim işte bu. Sonunda geçtim. Ee, şimdi ben nasıl... Of ya. Niye düşüyorum? Bundan sonraki parkurda daha iyi oynayacağımı düşünüyorum. Çünkü o morlu yer birazcık beni zorlar. Hatta birazcık değil, bayağı. Arkadaşlar bunun devamını istiyorsanız bu video on beş like atın. Ee, şuradan. Ya geçemiyorum orayı. Kanser ediyor insanı ya. Var. Aha ben zaten çıksam da o turuncuyu geçemezdim. En başarısız olduğum yer orası. Yani hem de en sevmediğim yer. Son otuz saniye kaldı. Ya ben nasıl oradan da düşüyorum? Bu arada arkadaşlar yüz seksen dokuz liram var. Mesela bir tane şey aldığınızda tüm herkese geliyor. Ama böyle eşya falan aldığınızda herkese gelmiyor. Tek mesela zıplama mı aldınız? Ee, hemen herkese gidiyor yani zıplama. Ama ben orada insanlar yüzünden göremedim. Ya benim karakteri arada sırada bir bazı şeyler oluyor. Arkadaşlar burasını kolayca geçiyorum da işte düştüm. Öldüm yani. Şurası kolay bir parkur. Hızlandı mı be? Burası daha hızlı galiba. Evet arkadaşlar. Bundan sonuncusu ama üstte bir tane daha var. Çünkü bu parkuru oynadım. Hmm, evet düştüm. <laughs> Niye düşüyorum ya? Of. Baksana adamlar direkt yeşile çıkmış. Nasıl ya? Nasıl çıkıyorsunuz hemen? Çok iyi parkur oynuyorlar galiba arkadaşlar. Hem de çok. Dur bir dakika arkadaşlar. Şurada şeylere bakayım. Ee, burada normal zamanı yavaşlatma var. Bunu sizin için alacağım. Gösterelim. Dur, aa, kastı. Durdurdum. Bakın gördünüz mü? Zaman yavaşlıyor. <laughs> Çok kolay oldu bu. Bu kadar kolay olacağını sanmıyordum. Tamam da ben niye orada düşüyorum ya? Adam bitirmiş. Nasıl bitirebiliyorsun hemen?
Ee, heh. Şöyle en kenardan. Heh. Şimdi düşmeyeceğim. Al yine adam iki kat hız yaptı. <gasps> Bir dakika ya, ekranımı kaydırayım diyecekken düştüm. Ay, o olaylar gıcık edici ya. Geç işte şurada. Gıcık oyun. Hadi arkadaşlar birazcık daha. Bu sefer düşmeyeceğim diyorum da zıplamaya başladım. Şiflokla gideceğim. Sinirim bozuldu. İnşallah ölmem şiflokla. Aha süre aldı arkadaşlar. Süreyi uzattı. Tamam. Şiflokla daha iyi arkadaşlar. Hmm, ama şiflokla oynamıyorum tabii. Burada da bir tane var hemen. Yani bu en iyisi. Yani zamanı yavaşlatma en iyisi. Ve benim de en sevdiğim. Hop. Geçtik arkadaşlar. Bundan sonra inşallah düşmeyiz. Aha çok şanslıyım. Şurada hareket edenler vardı. Çok iyi de burada shift lock kullanmayacağım. İnşallah da düşmem. Hop. Burada çok dikkatli olmam lazım. Şurada düşebilirim belki. Düşmedim. Çok güzel. Ama işte bak. Şurası sıkıntı. Hadi geçebilirim. Geçtim. İşte bu. Arkadaşlar şuradakiler normalde hareket ediyor. Göstereceğim şimdi. Heh, buradakiler bakın hareket ediyor ama zaman zaman durdurma olduğu için daha iyi. Şimdi güzel bir yer bekliyorum. Tamam, iyi şu an. Hayır ya, güzel yer gitti. Yine orayı bekleyeyim. Olur mu olmaz. Ee, şimdi bakın. Şuraya atla atlaya. Bir dakika, atlanmıyor ama. Nasıl bir oyun bu ya? Of, burada ölünce gitmiyor eşya. Ama diğer tura gidince, yani başka tur başlayınca gidiyor. Hemen şuradan hemen hızlıca geçmeye çalışacağım arkadaşlar. Hemen hızlıca iki dakikada hemen geçmem lazım. Shift lock açayım şurada. Herhalde shift lock'dur. Ondan çok emin değilim arkadaşlar. Çünkü çok da duymadı bu shift lock. Tamam arkadaşlar, hemen maviye geldik diyecektim ki düştüm. Zaten çok da parkur, bu parkurda iyi olmadığımı görebiliyorsunuz.
Şurada ölmezsem çok iyi olur diyecektim ki. Arkadaşlar şimdi ben buraları keseceğim. Hemen e, yukarı çıkınca e, başlatacağım arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar bitti ve ben de maviye gelmeye çok az kalmıştı da gitti. Bakın arkadaşlar şu süre yeri de gitti. Yani durdurma yeri, süre durdurma. İşte en sevmediğim yer. Hop. Yani çok uzun sürüyor bu parkur. Arkadaşlar çok sinir edici. Şuradan gidiliyordu galiba. Ama bu yolu artık ezberledim. Bazen kolay, bazen zor. Hop. Hop hop hop. İşte şuraya atla. Helal. Heh, doğru yol bura. Hop. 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 Hop sonuncusu ve heh. Şurada şimdi kareliler var. Bunları da geçeyim hemen. Hop geçtim. Güzel. Adam e, bu moru bitiriyor. Ben daha yeni geliyorum. Geleceğim mi ondan daha e, emin değilim de geldim ya. Güzel. E, kısa bir sürede buraya geldim arkadaşlar. Çok iyi. Aa dur, yandan tırmanılacak. Ay. Yandan tırmanalım. Aha en sevmediğim şey ya. Şu hello yazısı ve düştüm tabii ki de. Ben yine oraya çıkıp geleceğim arkadaşlar. Video çok uzamasını istemiyorum. Hemen geliyorum. Ee, arkadaşlar yine ölürsem yine kesip de geleceğim. Sağ olsun ee, birisi jump aldı. Artık daha yükseğe zıplayabiliyorum. Artık ölmem daha zor. Güzel. Aha. Oğlum tam ortasına da atladım. Geçtim arkadaşlar. Çok iyi ve ee, insan buna sığar mı? Yani bu oyun gıcık mı harbiden? Ya bu oyun harbi bana gıcık. Şimdi düşeceğim ya. İnşallah düşmem. Düşmedim, inanılmaz bir şey. Ama burada düşerim ben. Ben harbi deliyim ya. Bana ben hello yazısını geçip de geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu parkur da bitecek. Çünkü dört kat hız ne? İki kişi bitirmiş. Of ya, sinirim bozuldu. Yani çok kısa parkurlar gelse olur da kısa parkur gelse de çok uzun, yani bayağı parkur oluyor o zaman. Hadi Hala ölüyorum ya. Bir dakika kaldı zaten. Şuradan Pro Tower of Hell'e de geçebiliyorsunuz da orada şu malzemeler daha pahalı oluyor. O yüzden ben buradayım. Ya bu arada şu hook olan şeyi almayın sakın. Çünkü işe yaramıyor. Galiba. Ben bir kere almıştım ve de ben kullanamadım. Yani bakın burada üstteki zıplama yeri de gidiyor ve burada ne var? He. Şunun üstüne hemen atlayalım. Bu parkuru oynadım mı hiç hatırlamıyorum. Ha, çünkü Tower of Hell'i ben eskiden çok oynuyordum. Favori oyunum buydu. Hadi tuttum. Çok güzel. Şimdi şuradakini atlayacağız da. Ya of ya. Ay. Şuradan bir şey mi alsam acaba? Bir bakıyorum da yok ya. Alacak bir şey de yok ki. Şimdi şu Fosyan Jewel ne acaba? Şu kırmızıyı biliyorum. O speed veriyor da speed verdiğini çok da emin değilim. Diğerlerini hiç denemedim ya. Diğerlerini de aslında denemek istiyorum. Jump olsa çok iyi olurdu da İnşallah yetişebilirim ve yetişemedim. Ya niye bu kadar kastı ya? <laughs> Arkadaşlar ben buraları geçeceğim, yani durduracağım. Böyle e, maviye gelince görüşürüz orada arkadaşlar. Açarım o zaman videoyu. Arkadaşlar eskiden çok iyi oynuyordum ki paslanmışım. Hem de o kadar çok paslanmışım ki geçemiyorum bile ya. Ya da bu mu zor? Çünkü bir sürü kişi geçemedi. Eskiden çok proydum. Hiç oynuyor. Artık hiç oynayamıyorum ve o niye gelmiyor hiç? Arkadaşlar bu parkur bozuk bence. Gördünüz az önce şu, az geldi. Şimdi bakın geldi. Az önce buralarda falan durdu. <laughs> Kız atlayacağım diye yere düştü. Ee, şuraya atlayayım. Sonra şurası da zor. Ya ben oradan nasıl atlayayım yani? Buraya da bozmuşlar ya. Yani imkansız bir şey başarmış olabilirim. <laughs> Arkadaşlar bunların ayarı mı bozuldu? Harbiden böyle değildi bu. Çok değişik şeyler oluyor.
Harbi arkadaşlar çok değişik şeyler oluyor. Çünkü bunlar böyle değildi biliyorum. Az önce burada düştüm. İnşallah düşmem. Gel artık. Ya yetişmiyor ki, yoksa ben mi geçemiyorum? Arkadaşlar bu arada kullanmak için şunları deneyeceğim. Diğer turda. Çünkü şimdi <laughs> alırsam gidecek. Hemen alayım arkadaşlar. Moru alacağım. Mor ne işe yarıyor? Aha jump. Çok iyi. Jump da çok iyi oldu arkadaşlar. Bu haritada jump'a gerekli. Bu haritada bakın. Bunun üstünden geçebilirim diyecektim ki yanlışlıkla shift'le açtım. <laughs> Oyun bozuldu sandım bir anda arkadaşlar. Ama shift'ı kapat. Ya burası da kanser edici ya. Birazcık kolay parkur yapsalar ya. Kolay yapsa hemen bitiririz. Galiba jump ya. Evet evet. Bir dakika, ben orada nasıl basıyorum? Shift'ı açıp deneyeceğim. Belki shift lock'la olur. Yoksa bu oyun... Bu arada altı seviyeyim. Seviye zaten harcanmıyor. Aha shift lock'la oldu. Aha, harbiden shift lock çok iyi. Değme be. Değme değme, çok iyi. Oraya atlarım herhalde. İşte. Burası son yer ama öleceğim gibi. Bir dakika ya, ben orada nasıl öldüm arkadaşlar? Hile gibi oyun ya. Benim hakkımı yiyorlar. Arkadaşlar bu arada bu, bu videodan daha fazla istiyorsanız yine dediğim gibi on beş like gelsin. Sonra hemen on beş like geldiğinde direkt yenisini atacağım. Hem de direkt. Ama bir gün bir gün atarım herhalde. Ya da ikinci video yükler miyim bilmem. Başka ne oyunları oynamamı istiyorsanız söyleyin. Yorumlara yazın. Yorumları okuyorum zaten. Acaba şuradan şuraya atlayabilir. Ben boşuna uğraşıyormuşum o zaman. Yani boşuna risk alıyormuşum oradan oraya geçerek. Hızlıca bakın geliyorum buraya. Çok delice bir şey. Aha tamam, param da geldi burada. Hmm. Burası da zaten deli parkur. Deli parkur.
Niye zıplamıyorsun arkadaşım ya? Video çok uzun oldu arkadaşlar. Durduracağım ve sonra devam edeceğim. yirmi dakika olmasını istemiyorum. Hemen kapatıyorum, geliyorum. Ee, gördüğünüz gibi siyahya geldim. Çok iyi. Çok tehlikeli bir şey deneyeceğim. Oldu. Üstten gitmek daha iyi çünkü. Çünkü bunlar sallanıyor. Hemen tutun. Tutunmadı, bu benim hatam değil. Kendisi tutunmadı ya. Ben oraya gidip gideceğim yine üç dakikada. Oraya gidince görüşürüz. Arkadaşlar niyeyse çok hızlı geldim. Aa, sağ olun ya, bana yardım ettiniz. İnşallah zıplamamazlık yapmaz. Şimdi de hop. Ana. Çok çok kolaydı da burada acaba. Of ya, en sevmediğim yer. Yani daha doğrusu en zor. Ya çok az kalmış arkadaşlar. Bakın neredeyim. Çok incecik yerde doğdum ya. Olamaz. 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 Arkadaşlar çok korkuyorum. Çok az kaldı. Düşme Emir. Emir sakin ol Emir. Geçtin Emir. Ben burada videoyu bitirmek istiyorum. En zor yere geldim. Arkadaşlar yüksek bir ihtimal ben burada öleceğim. Keşke şey alabilseydim. doksan lira alıp. Hihihi. Yeni bir şey fark ettim. kırk liralık duvar koyma yerini alacağım. Hemen gel aldım. Hemen arkadaşlar. Şuraya koyayım, ne olur ne olmaz. Tamam. Şimdi bakın arkadaşlar. Ne yapacağım? Bu da şuraya koyabilir miyim? Sonra bunu al. Kasmasaydı bir ihtimal. Kesin arkadaşlar, her neyse video çok uzun oldu. Hmm, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Dediğim gibi on beş like gelsin bu videoya. Görüşürüz. Sizi seviyorum arkadaşlar.